Öncelikle bunu kendime yakıştıramadığımı bilmenizi isterim.
Genel izleyici için uygundur.
Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 22.03.2023 tarih ve 2023 Taksim 12 sayılı toplantısında alınan 15 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 10.03.2023 tarihinde saat 20.47'de yayınladığı Kızılcık Şerbeti adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının S bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumsal cinsiyet eşitliğine ters düşen, kadınlara yönelik baskıları teşvik eden ve kadını istismar eden programlar içeremez ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.
Koronavirüs kadar tehlikeli olan İslam düşmanlığı virüsüdür. Bu virüs özellikle Avrupa ülkelerinde hızla yayılıyor.
Tarih 15 Mart 2019. Yeni Zelanda'nın Christchurch kenti. Dünya o gün bir vahşete tanık oldu. Kentteki Nur ve Linwood camilerine cuma namazı sırasında 29 yaşındaki aşırı sağcı Avustralyalı terörist Brenton Tarrant otomatik silahlarla terör saldırısında bulundu. Saldırıda biri Türk, 51 kişi hayatını kaybetti, ikisi Türk, 49 kişi de yaralandı. Tüm dünya şoktaydı. Ancak bu şokun öncüleri dünyanın dört bir yanında defalarca yaşanmıştı. Farklı ülkelerde Müslümanlar ve camiler, caniler tarafından hedef alınmıştı. Ve hala hedef alınıyor. O gün Yeni Zelanda'da yaşananlar tehlikeli bir kavramı yeniden akıllara getirdi. İslamofobi.
In this whole time, 17 years since I was living in New Zealand, and I was working, some of the people were calling me, because I was from Afghanistan, they were calling me as a fan or joke or intentionally a terrorist. But you took that name from me. Today you are called terrorist, and you proved that to the world that I was not, and us as a Muslim were not terrorists.
İslam'a yönelik düşmanlık, Müslümanlara yönelik nefret. Kundaklanan camiler, evler. Okulda, işte, sosyal hayatta fiziksel ve psikolojik saldırıya ve ayrımcılığa uğrayan masum Müslümanlar. Yeni Zelanda'da yaşananlar hiç unutulmayacak.